Paramız var ki satın alıyoruz. Bu mu yani? Neyse. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Shelly ile tek hesaplaşma oynuyorum. Bir haftadan bu yana video atamıyorum çünkü yeni evdeyim şu an. Lan orada bir teyze var. Teyze o benim olsun kanka. Teyze benim olsun mu? Adamsın teyze. Yardımların için sağ ol. Allah'a emanet ol. Seni çok seviyorum. Kendine çok iyi bak, tamam mı? Hadi görüşürüz. Şu solumu sağıma karıştırdım şu an. Sağda bir 4-5 tane vardı ama onu biri mi yılanlıyor? Biz bunları yeriz değil mi? Bunları ben yiyeyim abi, var ya Shelly'yi çok seviyorum böyle. Yakından bir gömçürüyorum. Ne El Primo ne Bull. Hiçbirini tanımaz abi. Şurada bak birisi var, tamam mı? Kıllanıyorum senden. Tiksiniyorum teyze. Teyze bir tane çalmış, güzel teyze. İyi çalıyorsun ha vallahi yani. Sen naz değilsin şimdi. Şurada Rico'yu yılanlar mıyız? Rico kanka. Seni sevmiyorum. Rico. Ben de vuruyorum ha, bir gün olsun Rico. Rico. Oğlum çok az canın kaldı lan senin. Kanka sen sanırım öldün ya. Ha? Lan var ya 200 canı kaldı. Öldüremedim lan şunu. Pislik be. Ya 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 ben almayayım ya. Hayır hayır ya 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 ya. Baba yemez. Lan takıldı. Wi-Fi. Hayır. Hayır. Allah'ım sabır ver ya Rabbim. -1 yedim bile ulan, kaç dakika hayatta kaldım, kimse ölmedi ulan, kurbanınız olayım, yapmayın böyle şeyler. Ben mi şunu yiyeyim tamam mı önce buradakileri seri seri, sonra alttaki Rico'ya doğru gidelim biz seri. Aga ne kadar iyiydim orada ben ya. Rico var ya elimden kaçtı namussuz. Kanka o benim olaydı be. Bak yine Rico, yine low bir can ve yine öldüm. Lan var ya pisi pisine gittim ha. Şurada Piper var. Pampa naber? Piper Pampa. Pampa o benim olacak ha. Oo reisim hayırdır sen? Sen hayırdır? Şu benim olsun. Sen orada üçün birini al, tamam mı Piper? Üçün biri. Of! Lan var ya sniper mısın nesin sen? Geldim kanka, dur dur. Sakin ol, geldim. Geldim, sakin ol. Lan ne çok kinlendim ya. Deyim var ya pisi pisine verdim maçı ben. Nerede bu kadar insan? Alo gençler neredesiniz? Bak şu yukarıdan ses geldi. Anlayabiliyorum bunu. Ne haber kanka? Gel seninle takılak beraber ha? Var mısın takılmaya? Rico bak. Rico Allah belanı versin Rico. Yine Rico ya. Öf. Ne yapacağız böyle biz? Hop. Hop aldım seni. Ne yapıyoruz Rico senle? Fantezi yapalım gel ha? <laughs> İyi. Demin ki benim intikamını aldım Rico'yu vura vura. Güzel ya. Sevdim bu işi. Abi Shelly'yi seviyorum. Neden? Çünkü yakından kutuları çok rahat şekilde kırabiliyorum. Rahat böyle hemen seri şekilde 8-10 tane toplayabiliyorum. Mesela şurada bir Barley var, tamam mı? O Barley sanıyor ki onlar benim. Siz bir orada birbirinizi yiyin bakalım.
Hayır çaldı. Hayır. Barley orada şehit oldu. Ve yandaki fıçı hepsini çaldı gitti lan. Neyse. Fail oldu kanka. Hayır lan bana burada. Oy, reis. Ultiyi doldurmuş bana doğru yakınlaşıyor şu an. Ben almayayım. Geldi biz bir tıklatayım ya. Of. Vurdu ha. Yine vurdu lan. İyisin ha. İyisin baya. Kanka neredesin? Karl amcam. Gel bak. Hayır. Fıçı. Fıçı. Ya al lan onu. Allah kahretsin seni. Fıçı var ya başından bu yana yılanlıyorsun ya. <laughs> Yemin ederim aklım gitti ya. O neydi öyle? Onlar benim Brock. Brock amcam. Üzgünüm fakat bunlar benim oldu. İşte Shelly'yi bu yüzden seviyorum. Öküz gibi. Kutu kıra... Ya, takımlaşmayalım kanka. Takımlaşmayalım. Onlar benim. Ya onlar benim. Hiç takım bakım çekemem şu an. Bap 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 bap. Ha, ben geldim Brock. Ay pardon abi, pardon. Sen büyüksün, sen kralsın, sen adamsın. Karın Emmoğlu. Hayır ultisi var bunun. Ya ben nereden çekiyorum bunları ya? Hepsi 8'lik 10'luk geliyor. Bu ne böyle? Bela mıknatısı var bende galiba. Yine olduk 7. ya. Bu ne ya böyle? 7'ye seri bağladım herhalde. Hakikaten bende bir mıknatıs var galiba. Tüm 8'lik 10'luk adamları ben çekiyorum. Bak şu aşağıdakileri teyze bize yedirir mi? Selam. Sen öldün. Teyze. Ben aldım onu da. Bilgin olsun. Hop ben çaldım onu. Teyze bari o senin olsun, tamam bak. Bak ona bir karışmıyorum. Oha karlı kes. Yuh. Hop alamadım. Lan lan çok az canım var, benim de öyle. Senin de öyle, benim de öyle. %4 benim niye canım dolmuyor? Köşeye sıkıştım bro. Barley vur lan şuna bir tane. He, sen orada tezgahı kurdun şimdi ha. Sen öldün ya reis. Senin şeyi ben bir çalayım şuradan. Adamsın Barley, sağ olasın kanka. Bizim teyze yanında Barley'i darlıyor. Yine çalıların efendisi Rozetmen burada. Of, yandım ben ha bu arada. Lan! Aga nasıl vurabiliyorum? Ya beraber öldük ya. Lan çalıya rastgele spamlıyor, gelip beni buluyor. Wallhack'im var sizde nedir anlamadım gitti. Alttakiler benim kankitom. Etraf var ya, kutu kaynıyor, kutu kutu. Kankam yani yolculuk nereye? Niye sıktın bana? Kanka benim onlar. Ben çaldım, haberin olsun orası. Ben de bayağı vurdun ama sıkıntı yok, bende kaldı o. Selam. Selam. Rahmet eylesin bro. Orada bir gene var. Genie. Jesse hayırdır kanka, ben buradayım ha. Şimdi ne yapacağız? Şurada Piper var. Kaç tane var onda? 2 tane varmış. 2 tane var filan. Ya. O Wi-Fi'yi vermesin de yine. Oğlan herifte 9 tane var lan. Ne yapacağız biz? Eyvahlar olsun.
Bu nasıl bir şey bu? Son şansım abi. 9 tane vardı ki. Ne yapacağım ben bu adamın karşı? Gerçi 10 tane varmış lan. İyi, yine ikinci olduk. O da güzeldir, o da candır. Şunu da yolda bir çıtır çerezlik hemen çalmalıyım. Al lan. Şu bir. Cin kanka pardon. Pardon reis dur. Burası bayağı bir kalabalık oldu. Tırsıyorum ben. Tırsıyorum oğlum, bir salın beni. Gençler bir salın beni. Çaldım. Ha taraymış lan. Yine benim oldu, güzel güzel. Lan vurma. Bak ben sana vurmuyorum ha. Ya takımlaşmayı gördün mü? Ya takımlaşırsın böyle ha. Babada 6 tane var. Hayırdır siz? Baba kaçar. Abi niye kimse kimseyi vurmuyor? Fıçıyı kes bak, fıçı benim peşimde şu an. Fıçı hayırdır bro? Sen hayırdır yani? Şuradaki tarayı aslında yiyebiliriz ha. Hayır hayır, sanırım öldüm ben. Ya ne yapıyorsun sen fıçı, bak işte. Yamuk yapıyorsun bana. O benim oldu. De abi benim saklanacak hiçbir yerim yok ki. Babada 8 tane var. Bunlar abi muhtemelen takımdan çek, tamam mı? Ve beni yiyecekler yani. Ya bak yine baltayı taşa vurduk. Hoppa! Hoppala! Tara! Öldüm galiba. Vur lan! Ya! Oh! Hiç kırmayalım birbirimizi. Bak bana dalma bak. Ben de sana bak söz dalmayacağım bak. Söz dalmayacağım sana. Senden korkuyor mu sanıyorsun yani? Dalmayacağım. Loot yapmak istiyorum şu an sakin sakin. Bana dalmayın abi. Oo. Carl yerinde durmuyor. Öf, Carl bana bayağı vurdu ha. Şuradaki Carl'ı ben yer miyim? Yılanlıya yılanlıya. Hop. Vurdu lan bayağı. Bayağı vurdu ha. Eyvah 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 eyvah. Hayır. Lan ne ara senin doldu ultin ya. Hadi bakalım bak bu son savaşım, tamam mı? Bu son savaşta win alıp çıkacağım direkt. Bo kanka rahmet eylesin Bo. Bo öldü. Öldü ve gömüldü. Sakin sakin bak şurada lootlanacağım ben. Win alıp çıkacağım. Başka bir şey ben sizden istemiyorum aga yani ya. Beni yormayın. Barley varmış orada. Tamamdır sen öl. Sen bir öl abi. Gel abi. Gel abi. Gel abi. Leon'muş sözde. Senin her tarafın Leon olsa ne yazar lan? Ha? Senin her tarafın Leon olsa ne yazar yani? Babanın bayağı bir leşi var. Değil mi? Leş makinesi oldum ve şu an sinsice yılanlıyorum. Ne yapayım aga yani? Sağa sola mı çıkarım değil mi yani? Şurada bir Carl mı vardı lan? Carl amcam. Yok değil mi? Fıçı. <laughs> Yılan fıçı. Yılan fıçı yılanlıyor. Ve fıçı sanırım yolun sonuna geldim bro. Değil mi? Bence birazcık öyle ya. Carl buradaymış. Carl amca.
Bak bana dalma. Carl, ben de sana dalmayayım. Şu Piper'ı yiyelim biz. Tamam sen öldün. Lan nasıl vurabildin bana sen? Hayırdır? Gel. Babana gelme. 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 Adam. Baba yılanlıya yılanlıya win aldı. Birinci sıradasın. Ben Shelly'yi çok sevdim. Bakalım kaç tane jeton toplayabildim ya. 26 kupa ve 356 jeton kapmışım arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Şu an videonun sağında ve solunda çıkan videolara tıklayarak bir önceki Brawl Stars videolarımı izleyebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın.